Arkadaşlar kayıtta bir sıkıntı olmuş. Dakika 3'te videoyu açıyorum. Bir kill aldık. Bir kere de öldük. Artık olsun. Eşit koşullarda başlamışız gibi düşünün yine. Bugün çok güzel bir video yapıyorum sizlere. Bu video sayesinde ADC main'ler lig atlamaya başlayacak artık. Çünkü size her şeyi anlatacağım. Kendi kullandığım taktiklerden bahsedeceğim. Oyun dojlamayı anlatacağım size abi. Bir kere kimse oyun dojlamıyor. Yanına adamın Anivia geliyor, adam oyuna giriyor. Girmeyeceksin kanka. Karşıda mesela atıyorum Twitch yolu varsa o oyuna girmeyeceksin. Neyse hepsini anlatacağım zaten. Size çok mükemmel taktikler vereceğim ve bu videodan sonra gerçekten solo queue'da ADC oynayarak lig atlamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Öncelikle Pickban ekranına gelelim. Pickban ekranından başlayalım arkadaşlar. Seçim yasaklamayı takımınıza göre ve desteğinize göre yapmanız lazım. Desteğiniz agresif bir karakter aldıysa siz de agresif bir karakter alın. Yani örnek vermek gerekirse destek gitmiş, Note almış. Siz de gidin Kai'Sa alın, Samira alın. Yani hani onun o daldığı durumda ona yardımcı olabileceğiniz bir karakter alın arkadaşlar. Şu an dediğiniz üzere abi destek Note almıyor ki. Vel'Koz alıyor, Brand alıyor. Ona da geleceğim. Onu da anlatacağım size. İlk başta şu kuralı anlamanız lazım. Bot lane'i neyle kazanırsınız? Kazanan eşleşme oynayın. Tabi destek genelde doğunuz olmuyor. Çoğunuz doğu bulamıyorsunuz. Yani çok yorumlarda görüyorum abi benim destek prem yok falan diye. Çoğunuzun evet doğusu yok. Ama yine de takım arkadaşınızla uyumlu pik atarsanız, güzel de oynarsanız sonraki oyun girersiniz abi, beraber doğu olursunuz yani. Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Çünkü çoğunuz canı ne isterse onu alıyor. Sıraya giriyor. Hadi ben bugün bir Lucian oynuyorum. Ah kanka öyle olmuyor işte. Öyle yaparsanız geri düşersiniz arkadaşlar. 1-0 kaybedersiniz yani. Orada bizim çocuk yakaladı. Birden dön şuraya. İşte bak. Nereye olsa dönerdi. Koyduk W, koyduk E'yi, koyduk Q'yu, aldık kill'i. Gayet güzel. Bunu alabilecek miyiz bilmiyorum. O kaçtı. Tamam, biz devam edelim anlatmaya. Rel de güzel oynadı bu arada. Ellerine sağlık elinde. Pick ban'da arkadaşlar desteğimize uyumlu çarlar seçiyoruz. Evet, dürten çarlarlarsa ne yapacağız? Onu da size ilerleyen aşamalarda anlatacağım zaten. Dive geliyor. Şu dive'ı da atalım. Normalde bunu şey yapacaktım ben. Hani oyuna girmeden, gameplay yapmadan, arkada konuşarak anlatacaktım ama sonra düşündüm dedim arkada bir oyun olsun. Belki hızlı biter, hızlı kazanırız, hızlı kaybederiz. Orası çok umurumda değil. Önemli olan ben konuşurken arkada da bir oyun izleyin. Arkadaşlar pick ekranını geçtik. Bir de şunu çok yapmıyorsunuz. Ben size pick ekranında şunu da tavsiye edeyim. Ben bir deney hesabı açmıştım. Hesabın nick'i Lulu al taşıyacağım. Hala bakabilirsiniz. Duruyor. Yayınlarda da bunu test ettik hatta. Gittim. Maç başından, bak hiçbir şey yazmıyorum desteğime falan. Oyun başlayacağı zaman karakter gösteriyorsunuz ya pick ekranında, atıyorum ne oynayacağını falan gösteriyorsun. Orada Twitch, Kog'Maw, Jinx, Aphelios, Vayne gösterdim. Sürekli bunları döndürdüm böyle. Yani Lulu ile iyi giden çarlar hepsi. Sürekli ben bunları döndürdüm ve gerçekten yanıma Lulu alınma olasılığı arttı. Daha çok Lulu aldılar. Hani en çok Lulu'yu <laughs> benim yanımda aldılar. O hesapla girdiğim zaman. Ama başka hesaplarla girdiğimde veya oynayacağım karakterleri göstermediğimde Vel'Koz'lar, Xerath'lar, Brand'ler havada uçuşmaya başladı. Son yayınımda 5 oyun, 5 lose aldık arkadaşlar. Birinde doğru düzgün destek gelmedi yanımıza.
Anivia geldi. Vel'Koz geldi. Xerath geldi. Yani almıyorlar. Chat'tekiler de şaşırıyor. Abi niye senin yanına destek gelmiyor diyorlar yani. Hani almıyorlar arkadaşlar. Siz oynayacağınız karakterleri göstermezseniz ve isteğinizi kibarca belli etmezseniz sizin yanınıza düzgün destek almazlar. Abuk subuk karakter alırlar. Yani o yüzden oynayacağınız karakteri gösterin. Atıyorum yanınıza Note mu istiyorsunuz? Gidin o zaman Samira gösterin. Kai'Sa gösterin. Agresif karakterler gösterin ki desteklesin. Tamam bak bu agresif gösteriyor, ben de agresif bir şeyler alayım. Hani bunu da çoğunuz es geçiyor. Küçük bir şey bence önemli bir şey. Hafif de detaylı iyi bir şey. Önemli bir şey yani. Da yapmalısınız bence. Neyse bir kill daha aldık. Devam edelim. Karakterimizi gösterdik. Desteğimizden Lulu almasını veya tam tersi savaş başlatan karakterler almasını rica ettik. Okey. Şu ana kadar mükemmel gidiyor. Etkinliğim yok. Böyle 6 level. Pembele fokuslayacak o. Tamam, onu da kestik. Gayet iyi. Twitch gelecek arkadaşlar. Şimdi base atmam gerekiyor. Oyun içi yapmanız gereken şeyleri de bir sonraki videoda anlatacağım. Bu serinin devamında anlatacağım. Onu da size söyleyeyim. Şu anda ben size sadece oyun öncesi yapmanız gerekenlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi geldik yanımıza gelen saçma sapan destek karakterlerine. Evet, bunlar destek bile değildir. Brand, Vel'Koz, Anivia. Ondan sonra ne var? Xerath. Ne bileyim, bunlar destek değildir ve çok yanımıza geliyor. Çok alınıyor arkadaşlar. Çok popüler solo queue'da bunlar. Ne yapmanız lazım? Size ben onları anlatacağım. Arkadaşlar çözümleri basit aslında. Bu tarz bir durumda yanımıza bizim istemediğimiz bir karakter geldiğinde uygulayacağımız çözümü size anlatıyorum. 3-4 farklı şey yapabilirsiniz bu arada. 1. Abi deyin ki farmları sen al, ben seninle alacağım. Alın Senna. Yine ADC oynayacaksınız biliyorsunuz zaten Senna'yı anlattık. Yalancı destektir. Alacaksın Senna'yı, tamam o Xerath'la farmasın. Öyle daha güçlüsünüz. Gerçekten öyle daha güçlüsünüz. İkinci koşula geçelim. İkinci koşulda siz de APC alacaksınız. Düşün. Yanına Xerath aldı, Brand aldı, Vel'Koz aldı. Sen de gittin Ziggs aldın. Tak, ikiniz de fena vuruyorsunuz. Koridoru dümdüz yendiniz. Koridoru dümdüz yendiniz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Rakip takım hiçbir şey yapamaz. Zaten ADC güçsüz bir rol şu anda. Güçlü bir rol değil. Yani kesinlikle yapmanız gereken bir tavsiye bu. Ama bak şimdi. Neyse sakinim, sakinim. Bak işte en basit örneği. 5 killim var. Karşın 2 kili var. 30 milyonu var. Akali ile beni kesebiliyor. Çünkü benim rol güçsüz arkadaşlar. Bu rol güçlü değil şu anda. ADC rolü güçlü değil. Karakterleri güçlü değil. Herkes bas bas bağırıyor. 4 tane ADC var oynayabileceğiniz. Şimdi konuyu oraya getireceğim zaten. Sıradaki madde de oymuş. Meta'nın en iyilerini alın. Arkadaşlar bu 4 ADC'yi size söylüyorum. Ben bunu size aylar önce de söyledim. Hala daha söylemeye devam edeceğim. 1. Jinx. Banlanmadıkça, rakip tarafından alınmadıkça alın. Al abi, hazıra bas, hiç düşünme karşıma ne alırlar, o mu gelir bu. Hayır, Jinx alacaksın. Yani bu en sevmediğim şey olan OTP'lik var ya, lig kasmak için oyun seni OTP'liğe zorluyor. Az karakter oynayacaksın.
Lan zaten gelecekmiş adam. Ben de flash attım ya. Neyse. Yani az karakter oynayacağız. Çok fazla oynayacağız oyunu. Ben size daha solo queue ile ilgili şeyler anlatacağım zaten. Çok güzel bilgiler var elimde. Şuraya da bir yardım edelim. W tutsaydım. Tak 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 tak. Tamam, bir skor daha aldık. Gayet iyi gidiyor. Twitch Drake'i bitirecek. Hayda. Tamam, onu da keselim. Neyse, sıkıntı yok. Hecarim'in gelmemesi lazımdı bu arada şeye, Seraphine. Ben size anlatmaya devam ediyorum. Jinx. Yanınıza Lulu isteyin. Lulu alır mısın? Deyin ya. Deyin, chat'e yazın. Lulu alır mısın? Jinx OTP'yim yazın. Alın Jinx arkadaşlar. Jinx oynayın. Bu size kesin tavsiyemdir. İkinci seçenek. Caitlyn. Caitlyn de arkadaşlar yine bu sezonda çok popüler oldu. Ölümcül tempo ile beraber. Gerçekten de çok güçlü bir ADC. Kesinlikle tempo ürünüyle beraber Caitlyn oynamanızı tavsiye ederim. Ben de tekrar videolarını çekeceğim bu saydığım 4 ADC'nin. 3. Caitlyn'e karşı ne alınır? Bunu benim kanalım tüm izleyicileri biliyor. Herkes biliyor bunu bak. Adroit LoL'den bir video izlemiş herkes bunu artık biliyor. Jhin abi. Karşıya Caitlyn mi alırlar? Gidiyorsun Jhin alıyorsun. Oyun bitiyor. Kazandınız. Tebrik ederim arkadaşlar. Kaybetmiyor. Jhin Caitlyn'e karşı mümkün değil kaybetmiyor. Bu da size güzel bir pick ban tavsiyesidir. Caitlyn gördüğünüz yerde Jhin'e yapışabilirsiniz. Jhin'in de durumu iyi. Ve son numarada Ezreal'da arkadaşlar. Ezreal bu ilk vuruş rünüyle yeni çıkan bir oyun tarzı var. Yakında videosunu çekeceğim. Kraliçenin tacıyla oynanıyor Ezreal. Yakında zaten göreceksiniz. O build'le gerçekten fena iş çıkartmıyor. İyi de bir karakter. Defansif bir karakter. Yanındakine bağlı değilsin. Uzaktan kendi işini görebilirsin. Ezreal da kesinlikle bu metanın en güzellerinden, kesin oynamanız gereken bir karakter arkadaşlar. 4 tane karakterimizi de size saydım. Bir de duruma bağlı. Yani takımınız, desteğiniz benim krem. Ben onunla oynayacağım. Dik çıkarız. Lan nereye attım? Yiyordu beni var ya. Ultiyi kapatıp vurmasam yiyordu beni. Bir de sustur yediydim. Neyse. Şu anda arkadaşlar dediğim gibi destek yanınızdaysa, prenizse, konuşuyorsanız zaten bir doğum var daha hızlı lig atlayacağım diyorsanız Kog'Maw Lulu, Vayne Lulu, Twitch Lulu, bunların Yuumi'leri, bunları da kullanabilirsiniz. Lucian Nami'yi yine kullanabilirsiniz. Ben genelde doğusu olmayan arkadaşlar için tavsiyeleri yaptım. Doğunuz varsa dediğim gibi saydığım karakterleri de oynayabilirsiniz. Onlarla da hala cillop gibi lig kasılıyor abi. Ben size söyleyeyim. Burada mevzu varmış, Blue da varmış. Alalım ikisi birden. Başka anlatmam gereken ne kalmış bakalım maddelerden. En rahat lig çıkartan ADC'lerimi zaten saydım. APC'ler abi. APC'lere ben size bazı detaylar ekleyeceğim şimdi. Ben size zaten bahsetmiştim ya APC alın diye. Örnek vermek gerekiyorsa bu konuyu biraz daha açmak istiyorum size. Şu anda ilk vuruş Xerath metada arkadaşlar. Kore'nin, Çin'in e-sporcuları, yüksek elo oyunculara alt koridorda bildiğin hani ADC'yi seçtiğimiz gibi Xerath alıyor. Xerath'la beraber takır takır vuruyor. Çünkü ADC'den daha güçlü arkadaşlar. Dümdüz daha güçlü yani. O yüzden size de tavsiyem, siz de kesinlikle bu tarz picklere Xerath'a, Ziggs'e, ondan sonra düşünüyorum Brand'e. Evet Brand alın ya, siz alın. Desteğinizi almasın, size gitsin Brand. Öyle düşün yani. Bunlara yönelmelisiniz. Syndra aynı şekilde bot lane'de çok oynanan bir karakter. Viktor'u denedim. Biz başarılı olduk Viktor'da, hatırlıyorsunuz ama her zaman öyle olmaz. Eminim. Eminim her zaman öyle olmayacağına. Çok istediğim bir pozisyon ama yanayı gördüm. Güzel bir skor aldık bu arada burada. Hasarımızın yeteceğini çok iyi bildik. Bir de bahsetmem gereken başka olaylar da var. Mesela hasarın çıkacağını bilmek. Bunlar da arkadaşlar karakteri çok oynamakla oluyor. Yani oyun çok oynamanızı istiyor açıkçası sizin. Hiç çıkmak istiyorsanız bu oyunu çok oynayacaksınız. Günde 2 oyun atarak vesaire gerçekten düşük eldeysanız, smurf kasmıyorsanız çok lig atlayamazsınız arkadaşlar. Bunu da ben bir arkadaşımdan almıştım bu bilgiyi. Yani 10 oyun atıyorsan solo queue'da 4'ünü takımın sayesinde kazanıyorsun, 4'ünü de takımın yüzünden kaybediyorsun. Kalan o 2 oyunda senin yeteneğini belli ediyor arkadaşlar. Bunu da bana gerçekten West'in yüksek elosunda bulunan bir arkadaşım söylemişti. Bu arada o flash'ım vardı, bastım flash'a da neyse olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Yani o iki oyun size lig atlatıyor, anladınız mı? Ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar o iki oyunu fazladan oynamış oluyorsunuz. Bu sayede de çok daha fazla lig atlayabiliyorsunuz. Çok daha hızlı lig atlayabiliyorsunuz. Yani oyun spamlamanız lazım. Sürekli oyun atmanız lazım. Bu oyun bunu istiyor. İlk defa bir lige çıkacaksanız, ilk defa yükselecekseniz. Hani yanlış anlamayın beni. Bu diyeceğimi yanlış anlamayın sakın ama hani abi ben iyiyim. Benim takımım çok kötü geliyor. Takıma bak, çok kötü takım geldi. İşte o iki oyunda belli edeceksin iyi olup olmadığını. 4 oyunu zaten takımın sayesinde kazanacaksın. 4 oyun takımın yüzünden kaybedeceksin. Takımına gelecek. Tip tip adamlar gelecek. Örnek vermek gerekirse yani fidleyen kötü KDA'lı toksik adamlar gelecek. Yani olacak bunlar arkadaşlar. Bu oyun yani kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Birazcık da şans işi yani. Ama o iki oyun tamamen yeteneğine bağlı. İyiysen kazanırsın. Bunu da sakın unutmayın. Şimdi oğlum buraya bir kaçınmak istiyorum ama Seraphine infosunu tutmadım. Niye ölüyoruz şu an biz anlamıyorum. Biz niye 5 değiliz mesela, anladın mı? Tamam KDA'lar iyi olabilir ama bu takım iyi bir takım değil. Bence de yani biz hak etmiyoruz, haklı. Beraber değiliz, beraber oynayamıyoruz. He, bir de dojlama mevzusu. Buna gelmiştim ama konusunu açmayı unuttum. Arkadaşlar ilk benim maddem nedir? Her zaman söylüyorum. Söyleyeyim size tekrardan. Tek başınıza alt koridora gitmeyeceksiniz. Yanınıza destek bulmak zorundasınız. Delirmemek istiyorsanız. Ben delirmeyeceğim, ben bu oyundan keyif alacağım diyorsanız arkadaşınızla gidin oğlum. Yanınıza gelen Xerath'la kaybedeceğinizi kankiniz Lulu alsın, siz Vayne alın, öyle kaybedin. Daha çok eğlenirsiniz. Vallahi bak. Yoksa deliriyorsunuz yani. Diyorsunuz acaba Xerath almasan ne olurdu? Vayne alsan belki kazanırdık. Vayne diyorum. Lulu alsan belki kazanırdık. Niye Xerath aldın? Niye Vel'Koz aldın? Onun yerine Prey'le gir. Aldır onu Lulu'yu. Aldır onu Yuumi'ye. Deneyin, anladınız mı? Zaten peel supportlar daha güçlü şu anda.
Bu hasar ne vuruyor bize ya? Nasıl kazanacağız? Rel'den güzel bir engage görmemiz lazım. O. Tamam, bir skor aldım. Ben kaçmaya çalışacağım. Qiyana gerçekten tehlikeliydi. Güzel, 600 gold. Güzel vurduk. Hala güzel vuruyoruz. Taşıyoruz dümdüz arkadaşlar. Her oyun sizde bitiyor. Mentalinizi yüksek tutun. Bunun oyun olduğunu unutmayın. Bu da size verebileceğim en güzel tavsiyelerden olur herhalde. Çoğu arkadaş oyun oynadığının farkında değil. Oyun oynuyorsunuz. Yani chat'e falan yazılanlar hele hele inanılmaz seviyelere çıkabiliyor gerçekten. Görüyoruz aslında. Güzel de hasar yedi. Bak istiyorum ama Akali'yi gördüğüm için devamını getirmedim. Güzel. Soraka depoyu fullerse ben buraya oynayacağım. Tamam. Sakiniz. Tamam, bunu da aldık. Ha, bir de size bir şey daha vereyim, bir öneri daha vereyim arkadaşlar. Yani siteleri kullanın. Proların ne yaptığına bakın. Yayın izleyin. Mesela bir ADC main. Kimi seviyorsanız yabancı, Türk hiç fark etmez. Açın. Neler yapıyor bakın. Hangi karakterleri alıyor, ne kasıyor, hangi ürün giriyor, bunlara bakın. Çoğumuz mesela ezbere build yapıyoruz. Ezbere şeyler yapıyoruz. Bu yanlış arkadaşlar. Böyle yaparsanız lig atlayamazsınız. Tavsiyeleri uygulamanız gerekiyor. Uygulayın, değişikliği siz de göreceksiniz zaten. Öldüm. Kimse bende değildi ama arkayı kazandırdık. Çünkü Qiyana ile Akali bendeydi. Karşının vuran ilk karakteri bende olduğu için. Ben öldüm ama takımım kazandı. İyi. Parmağım geldi hemen. Hasara bakın. Cho'Gath'ı bile teklerim. Akali'yi mi tekleyemeyeceğim siz düşünün. Hasarımız artık oldu. Arkadaşlar karşıda Twitch Lulu'lar, Vayne Lulu'lar, ondan sonra örnek vermek gerekirse böyle Yumi'ler falan, o tarz karakterler varsa onlar Smurf'tür. Onlar arkadaşlar Smurf kasıyorlar. Haberiniz olsun. Biraz çok mu iyi pozisyon aldık ne?
Oo, Soraka da yaşattı. Güzel. Gayet güzel oynadık buraya. Maçı da bitirmiş olduk. Onlar varsa çıkın. Onlar varsa hiç o oyunu oynamayın. Onlar Smurf ve Bot Predator arkadaşlar. Büyük ihtimalle taşıyacaklar. Dodge atın. Dodge atın, 6 dakika bekleyin. DP'niz gideceğine vaktiniz <laughs> gitsin yani. Lig kasmak istiyorsanız. 6 dakika bekleyiverin, anladınız mı? Bu da size vereceğim bir tavsiye daha. Ben bunu uyguluyorum bu arada. Şimdi maçı da bitirelim. Nasıl oldu bu tarz böyle sohbet muhabbetli şeyler sardı mı? Yorumlarda yazın. Beğenmeyi de unutmazsanız mükemmel olur. Kurtarayım mı? Hocam ne kulesini alırsak. Minik bastım, tuşu kırdım bak. Duydunuz mu sesi? Tak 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 F'ye bastım. Sonunda gitti bitkinliğim. Kesecek Hecarim'i durduramazlar arkadaşlar bu saatten sonra. Hepsini keser onların. Bak. O Soraka'yı yaşatıyor. Soraka onu yaşatıyor. Hiçbir şey olmaz bu adama. Oluyor mu lan yoksa? Olmaması lazım. Çok at yedi adama. Mevzu varmış arkadaşlar. Mevzuya geldik hemen. Gale Force'um gitmedi mi ona ya? Tıkladık bir de o kadar. Tamam. Seraphine etkisiz hale getirdik. Soraka'mız ölü. GP. Maçı bitirdik sonunda. Kazanmayı başardık arkadaşlar. Zaten öldük. Hecarim çok ata vuruyor. Akali hasar veriyor aslında ama Hecarim. Onu da kestim zaten. Helal. GG VP arkadaşlar. Garip de bir video oldu. Gameplay aşırı garipti. Çünkü takım gerçekten çok kötü. 3 destek almışlar. 2 kişi vuruyor sadece. Çok garipti. İyi bari kazanmayı başardık. Vur aslanım vur. Vur karma, bitirin şu oyunu, <laughs> sonunda bitti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki görüşmek üzere. Bay bay.
People talking, let them hate. Brand new apartment.